Günaydın Mayer Hocam. Size bir şey göndermek istiyorum. Çok ilgimi çekti. Daha net görünsün diye lambayı yaktım. Dün akşamleyin senin YouTube'da yaptığın, hani çamaşırın üzerine yazıp da bıraktığın, ondan sonra yaktırdığın, ben bunu çok affedersin kilotum vardı. Çünkü yatak odasına giremedim, eşim uyuyordu. Çamaşırda serili kilotum vardı. Onun üzerine yazdım. Senin yaptığın gibi hepsini yaptım. Balkonda gördüğünüz gibi şöyle bir tas almıştım o şeyleri yakayım diye, gönderdiklerini falan. Ve şu anda senin bana yapmanı istediğin şeyleri yapıyordum. Ve bu tası da aldım geldim, içindekini dökeyim dedim. Şu kağıdın içerisine sarayım dedim. Gördüğünüz gibi ben bunu balkonda bu şekil bıraktım. İlgi çeken yer. Bu kağıdın üzerine boşaltmak istedim. Üzerinde böyle kumlar var. Ama ben bunun içerisine kum falan bir şey koymadım. Bu nasıl bir iştir? Bana bunu bir açıklar mısınız? Nasıl bir şey bu böyle? Gerçekten de tüylerim ürperdi. İlginç bir şey yaşıyorum. Gördüğünüz gibi, bakın gördüğünüz gibi bu böyle basbayağı bir toprak. Yanmış kilotun üzerinde bir toprak. Bilmiyorum. Göstermeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi bir toprak. Basbayağı bir toprak. Ama ben böyle bir şey görmedim. İlgi çekici bir şey. Elimle basıyorum. Basbayağı bir toprak gibi. Ne olduğunu anlayamadım. Böyle bir şey döküldü. Bu gördüğünüz şeyin üzerinden. Yaktığım kilotun üzerinden böyle bir toprak döküldü. Kendisi zaten tam yanmamış. Gördüğünüz gibi bunu böyle yakmıştım. Burada bu şekil tasın içinde yakıp bırakmıştım.
Ama bu kül değil. Kül olsa böyle olmaz. Böyle bir toprak. Bana bunu bir açıklık getirip de eğer ki WhatsApp'tan konuşursanız sesli mesaj olarak çok sevinirim. Teşekkür ettim. Allah'a emanet ol. Söylediklerini bir bir yapıyorum. İnşallah yakın günde acil şifalar bulurum. Artı ne olur bana şu yeşil mum, yeşil kağıtlarla ne yazmışsınız? Onları ne yapacağım, nasıl yapacağım? Bir de iki tane muska var, onları ne yapacağım? Onları da bana gönderirseniz çok sevinirim. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun.